Şimdi gündemin 6. maddesinin müzakeresine geçiyorum. Madde ilçenin Müftü Mahallesi 2436'da. Bundan evvel bilgi vereyim. Bu madde geçer veya geçmez o ayrı bir konu ama Ereğli halkını bilgi sahibi yapmam lazım. O bakımdan müsaadenizi rica ediyorum. Bunlar SGK'dan gelen kağıtlar, borç kağıtları. Bunlardan bir tanesi işçiler için, bir tanesi de güvenlik, yani güvenlik ve zabıta için gelenler. Mesela bu geçtiğimiz ay 33 milyon lira para kesildi SGK'dan. İller Bankası kaynaklı olarak 33 milyon lira para kesildi bizden. Bu ayda aldığımız istihbarat doğruysa 47 milyon lira kesilecek. Bayağı zorluk çekiyor belediye. Bunu sadece ben değil, belediye meclis üyeleri de bilmesi lazım. Dolayısıyla bu konuda belediyenin sıkıntısı var. Belediye aslında bilanço olarak iyi bir belediye. Limanı yaptık. Limana da karşı çıkanlar olmasına rağmen direndik. Paramızın son noktasına kadar harcadık ve şu anda da çok memnunuz limanımızdan. Herkes çok beğeniyor. Çabalarımız başka yönlerden de devam ediyor. Dün arkadaşlar yine Ankara'daydı. Daha görüşmedim. Meclisten sonra görüşeceğiz burada şimdi. Birçok görüşmelerimiz, çalışmalarımız oldu. Ama sosyal sigortalara olan borcumuz çok yüksek faizle borç sarmalına doğru gidiyor. Hızlı bir şekilde gidiyor. Bu şu demektir. Bugün ben varım, yarın sabah ben olmayabilirim. Kim gelirse gelsin, ister başka partiden, ister CHP'den bu sıkıntılara gark olacak yani. Belediye iyice borçlu hale hızlı bir şekilde gidiyor. Mesela 300 milyon civarındaydı sigorta borcumuz. Bunun 33 milyon lira dediğimiz için şu andaki borcumuz 276. Faiz borcumuz 78 milyon lira. Yani 7 tane restoran satmış olsaydık şu anda bu faizler falan sıfırdı. 2 tane dükkanın fiyatı faize gitmiş vaziyette. Hiç kimseden oy verin falan filan diye ricada bulunmuyorum. Sadece anlatıyorum.
Beyinlere, kafalara anlatıyorum. Belediye meclis üyeleri de bu belediyenin yönetilmesinden herkes sorumludur. Sadece ben değil. Anlayabiliyorum AK Parti bunlar batsın da bir dahaki sefer yönetimimizi alalım diye böyle yapabilirler. Ama tabii ki arkadaşlar da hayır diyor. Eylem Partisi, pardon, bağımsızlar. Böyle nereye gidiyor bu memleket ben anlayamıyorum yani. Dolayısıyla şu anda 276 milyon lira belediye başkanı olarak söylüyorum, borcumuz var. 78 milyon 792 bin lirada faiz var. Burada ne oluyor? Ereğli kötüye gidiyor. Cumhuriyet Halk Parti de batıyor. Eğer Cumhuriyet Halk Parti birinci parti olduysa belediyelerinin yaptığı hizmetlerle, asfaltlarla, diğer işlerle birinci parti oldu. Asfalt yapmazsan, iş yapmazsan bilmem ne, CHP'yi batırırsın, başka partilere belediye al diye gel gel yaparsın. Vicdani sorumluluğu yerine getiriyorum. Oy verin diye bir şey söylemiyorum. Yine hayır diyebilirsiniz, yine evet diye. Hiç de önemli değil. Ama belediye başkanı olarak sorumluluğunu yerine getirdim. Şimdi geçiyorum. Bu konuda söz isteyen var mı olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Parmak kaldırmak suretiyle. Kabul edenler. Sağ kardeşim.
12 kabul.
12 Cumhuriyet Halk Partisi kabul. Kabul etmeyenler.
17 ret.
Eylem Bağımsız Parti, AK Parti işbirliğiyle 17
17 ret. Bir parti ret.
satılmasın diyenler kazanmıştır. Teşekkür ediyorum. Ağustos ayı tatil ayıdır. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Teşekkür ederim.